Instagram'da sadece bir ayda 100.000 takipçiye ulaşmak mümkün mü? Evet, mümkün. Ama bu bir sihir değil. Bir strateji meselesi. Eğer sen de içerik üretiyor ama büyüyemiyorsan, bu video seni oyunun kurallarını değiştirmeye götürecek. Kahveni al, not defterini hazırla. Çünkü bu videoda sana adım adım ne yapman gerektiğini anlatacağım. Hedefsiz içerik büyümez. İlk kural, nişini belirle. Moda mı, para mı, eğitim mi, mizah mı? Takipçi belirsiz hesapları sevmez. Ayrıca profil fotoğrafın, kullanıcı adın ve biyografin takipçiye "Bu hesap ne anlatıyor?" sorusunun cevabını net bir şekilde vermeli. Sadece paylaşmak için paylaşmak seni büyütmez. İçeriklerin ya bir duygu uyandırmalı ya da bilgi vermeli. Trend içeriklerle büyüme ivmesi yakala. Reels sesleri, popüler akımlar ve güncel konular seni öne çıkarır. Aynı zamanda insanlara bir şey öğret. Mesela 1 dakikada motivasyon, 5 saniyede yatırım bilgisi, 3 öneriyle daha iyi hayat gibi. 80 füzede değer, 20 füzede eğlence oranını unutma. Şu anda Instagram'da büyümenin kalbi, Reels. Peki etkili bir Reels nasıl olmalı? İlk 3 saniyede hook, yani dikkat çekici bir başlangıç. Dikey format, iyi ışık ve net ses şart. Altyazı ekle. Çünkü birçok kişi sesi kapalı izliyor. Reels örneği. Sadece bir günde hayatınızı değiştirecek alışkanlık. Günlük 2-3 Reels paylaşımı, algoritmanın seni önermesi için büyük fırsattır. Bugün başladın, yarın bıraktın. Olmaz. Bu bir maraton. Haftalık içerik takvimi oluştur. Mesela, pazartesi, motivasyon, çarşamba, kısa bilgi, cuma, trend içerik. Her içeriğin bir amacı olmalı. Beğeni mi, kaydetme mi, paylaşım mı? Amaçsız içerik, başarısız içeriktir. Sadece içerik atmak yetmez. İnsanlarla bağ kur. Yorumlara cevap ver. DM'den gelen sorulara dön. Takipçilerinle hikayede anket yap, soru sor. Algoritma, aktif hesapları sever. Etkileşim eşittir görünürlük demek. Unutma, takipçi sadece sayı değil, sadık izleyici kazanmak gerçek büyümedir. İyi performans gösteren videoları analiz et. Neyi sevdiler? Hangi saatlerde paylaştın? En çok hangi konuda etkileşim geldi? Instagram içgörüleri, Insights, en büyük silahın. Başarılı içerikleri modelle ve yeniden üret. Bir içeriği tekrar tekrar kullan ama farklı formatlarda. Bugün öğrendiklerinle Instagram oyunun tamamen değişebilir. Ama sadece izlemekle olmaz. Harekete geç. Bu stratejileri 30 gün boyunca uygula ve yorumlara yaz. Hangi adımı bugün uygulayacaksın? Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu tarz içeriklerle seni büyütmeye devam edeceğim.